Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çocukların çok sevdiği kremalı makarna tarifini ve nasıl yapılacağını anlattık. Sizler de videoya geçmeden önce not kağıtlarını hazırlamayı unutmayınız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yapımı için malzemeler: 500 gram makarna, 2 diş sarımsak, 400 gram krema, tuz, karabiber. Kremalı makarna tarifi nasıl yapılır? Makarnayı paketin üzerindeki tarife uygun olarak haşlayın. Sarımsağı ince ince kıyın. Ayrı bir tencereyi ocakta ısıtıp sarımsakları ekleyin ve hafifçe kavurun. Ardından krema, tuz ve karabiberi ilave edin. Sos kaynamaya başladığında süzdüğünüz makarnaları sosa ekleyin ve harmanlayın. Makarnanıza dilerseniz somon ya da ton balığı parçaları, fesleğen yaprakları ya da kaşar veya parmesan rendesi ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.